Evet, merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru ve daha fazlası yerindedir. Yerinde olmayanların da inşallah bir an önce yerine gelir temennisindeyim. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Bugün piyasa biraz bir tuhaf değil mi? Ya bir aşağı bir yukarı, doğru düzgün yön belli değil. Bazı coinler çok fena düşüyor, bazıları abes bir şekilde yükseliyor. Mesela SLP yani uzun zamandır yükselmiyordu. Ama ben neden yükseldiğini biliyorum. Fatih sattı bizim. Fatih vardı SLP alan. O sattı ve SLP yoluna baktı. Evet, ses geliyor değil mi arkadaşlar? Seste bir sıkıntı yok. Görüntüde bir sıkıntı yok. Evet, fındığı arar duyanlara duymayanlara. Onu da şey yapalım. Evet, 50.000 abone olduk ya. Hay valla. Güzel duygular içerisindeyim şahsen. Yani mutluyum. Yani nasıl geldik 50.000'e ben de anlamış değilim ama geldik bir şekilde. Nasip de varmış hocam. <laughs> Yapacak bir şey yok. Evet. Ses burada arkadaşlar. Sıkıntı yok. Yorumlara bakıyordum. Bugün de yani manayı ekledim. Vallahi eklediğime de pişman oldum. Allah aşkına isteyenler stop olsun da bana sorup durmayın yani. Şöyle tabi soracaksınız. Hakkınızdır da zaten gerekli açıklamayı yapıyorum. Mesela diyorum yani mana aldım. Bak ne diyorum, 2.62 altında 2 adet 4 saatlik kapatma gelirse isteyen stop olabilir. Ben tutuyorum yazıyorum. Hala mana. Ya tutuyorum abi. Yani satarsam sattım derim. Malımı mülkümü bağlamadım. Alım emrimi yazarken bunu da söyledim. Malım mülkü bağlamıyorum. Değil mi? Onun dışında piyasayı konuşalım. Buraya farklı sepet yapmayı düşünüyorum. Yani bunu bir saniye. Bunu sepet haline getirmeyi düşünüyorum. Farklı coinler muhakkak ekleyeceğim buraya. Bakalım ne olacak. Diğer yaptığımız sepetler şu anlık güzel kârda, bir sıkıntısı yok. Yani ilerliyorlar. Yani her gün üzerine koya koya gidiyorlar. O konuda da mutluyum ben.
Evet. Öncelikle neyle başlayalım? Bitcoin'le başlayalım arkadaşlar. Bitcoin'le başlayalım. Sonra dominansa ve diğer total 2'ye bakalım. Evet, Bitcoin yani gerçekten artık nerede tepki verecek ben de merak ediyorum. Baktığımızda yani sürekli son 4 saatlik, yani şöyle baktığımızda yani 4, 8, 12, 16, 20 saattir aralıksız kırmızı mum yakıyor. 62.500'den de red yedi. Yani şu an tekrardan bir yükselen trendi test etmek isteyebilir, kısa vadeli yükseliş trendini. Alta doğru destek noktamız 59.500 60.000 bandı. Bitcoin'de destek noktası. Bu seviyeyi takip edebiliriz arkadaşlar. Yarın da bu arada şimdiden haber vereyim. Canlı yayınımıza çok benim yani uzun zamandır takip ettiğim bir hocam var. Yani o aynı zamanda onun da YouTube kanalı var. Sürpriz olsun şimdiden. Yani uzun zamandır çok yani ben takip ettiğim, severek başarılı bulduğum bir insan kendisi. Yarın akşam saat 22'de onunla beraber canlı yayın yapacağız. Muhakkak bekliyorum. <laughs> Yani tamam. Muhakkak bekliyorum herkesi. Benim gerçekten değer verdiğim bir insan kendisi. Evet, şöyle yani 59.500 60.000 bandı şu an Bitcoin'de kısa vadeli destek alanı. Yükselen trendimiz hala devam ediyor BTC'de. Yani bakın ısrarla söylüyorum. BTC 65 üzerinde kapatma yapmadığı sürece tehlike her zaman var piyasada. Yani piyasa yükseliş trendine gitmedi. BTC yatay ilerliyor. BTC'nin yatay ilerlemesi altcoin'lerde güzel fırsatlar oluşturdu. O havlayan köpek şey mi yazmışlar? Doge mu? Birisi de yazmış bu köpek de her akşam havlıyor. <laughs> Valla bir tane Shiba var aşağıya bağladım. Bir tane de Doge var. Evet, kripto analizden Ulvi Hoca arkadaşlar. Hadi söyleyeyim ismini de. Şu yani BTC dediğim gibi ya. Ya şu 65 üzerinde kapatma yapıp yükselen trende şöyle güzel bir yükseliş trendi başlatsa güzel olacak. Piyasaya güven verecek. Ama şu an piyasaya da tam böyle bir güven gelmediği için altcoin'ler bir aşağı bir yukarı bir aşağı bir yukarı, onlar da kafası karıştı. Yatırımcı da karıştı. Yani şu anlık 59.500'de bakalım. Kapatma gelirse 59.500'ün altında 57.500 gündeme gelir. Bilginiz olsun. Ya düşen trendimiz de var zaten. Bugün Twitter'dan da paylaştım. Bu arada bakın arkadaşlar. Müsait olmadığımda Twitter'ımdan ve Telegram'ımdan paylaşımda yapıyorum. Sonra bana şey diyorsunuz. Düşüşte yoksun. Yani 7/24 video zaten çekemem. Ama hemen anında tweet atabilirim. Değil mi? Hocam sen hadi son 36 kişi yok mu ya? Hocama son 36 kişi destek.
Onun dışında BTC ile ilgili güncel durum bu. Çok farklı bir şey yok. Zaten sürekli analiz de yapıyoruz. Şöyle bir şeye bakalım. Dominans ve totallere bakalım. Total grafiklerine bakalım. Dominans 4 saatlik grafikte şöyle baktığımızda arkadaşlar, gerekli linkler videonun açıklamasında var. Yani dominans 4 saatlik grafikte 4 saatlik grafikte pozitif uyumsuzluklar vermeye devam ediyor. Yani dominans her an kafasını yukarı doğru çevirebilir. Yani bu çok yakın dominans grafiği. Benim tahminim 42.50 ile 43 arasında bir yerde, oradan artık yukarı yönlü kafasını çevirecektir dominans. Biraz dominansın tepki yükselişi yaşaması lazım. Son dönemlerde çok fazla düştü çünkü baktığımızda yani yaklaşık dominans yükseliş trendini 20 Ekim'den beri 14 gündür bıraktı. Ve 14 gündür piyasaya güzel böyle bir şey yaşandı. 20 Ekim bir saniye be. Evet, 20 Ekim. Şimdi Kasım ayı da geldi. Yani Kasım ayı baktığımızda geçmiş Kasım ayından neler olmuş merak ettim. Şöyle bir bakalım mı birlikte? Evet, 21-19 Haziran. Ay be, şu günlere bak. Biz 2021'deyiz değil mi arkadaşlar? 2020 Kasım'a bakacağız o zaman. Evet. Geçen yıl mesela 20 Kasım'da dominans çok sert bir şekilde düşmüş. 20 Kasım'da BTC ne yapmış acaba geçen yıl? Peki. Evet. Şöyle baktığımızda 20 Kasım'da BTC yükselişe geçmiş. Daha sonra of, BTC'ye bak ne çakıldı değil mi? Yani 25 Kasım'da ortalama %16 düştü BTC. 25 Kasım'da ortalama %16 düştü. Ondan sonra asıl yükseliş dönemi başladı. Şu an zirveden itibaren yüzde kaç düşmüş BTC? Yani şu an mesela baktığımızda zirveden itibaren 67K'dan itibaren maksimum %15 düşmüş.
Yani dominans dediğim gibi uyumsuzluklar geldi dominansta. Alçalan kama da aşağı doğru kırıldı yani. Şu işe bak, genelde alçalan kamalar yukarı yönlü kırılır. Dominansta tabii böyle iddialarda mevcut, teknik göstergeleri çok çalışmadığına dair. Ama sanki bana dominans yükseliş eğilimi taşıyor gibi. Benim temennim şu. Dominans inşallah BTC yükselirken yükselir. Yoksa var ya, BTC düşerken dominans düşerse
Gelecekle ilgili
Mokoko. Mokoko yani çok net. Onun dışında şöyle total grafiklerimize bir bakalım. Total toplam kripto para hakimiyeti nedir? Güzel. Total 2 retest yapıyor günlük bazda. Çok güzel. Günlük bazda 1.5 trilyon doların üzerinde kalmaya çalışıyor. Total 3 ne durumda? Total 3 biraz kendini salmış. Yani onun da ortalama şeyin üzerinde kalması lazım. 1 trilyon doların üzerinde kalıcı olması lazım. Çok iyi olur. Ya trading arka planı beyaz yapınca ben hiç göremiyorum ya. Yani bana hiç iyi gelmiyor yani. Bilmiyorum size nasıl geliyor da. Yani şu an ben resmen gözüme vuruyor yani. Hani gözüme alıyor. Ben koyu seviyorum galiba. Onun dışında şöyle artık biraz altcoin inceleyelim. Farklı altcoin'lere bir bakalım. SLP bugün mesela pump yaptı değil mi? Yükselmeyen denilen SLP bugün pump yaptı. Şöyle baktığımız arkadaşlar şimdi SLP yapıyor bunu. Mesela şuralarda da çok fena pumplar yaptı. Yani bence zararda olan için çok güzel maliyet düşürme ve ortalama düşürme fırsatları verdi ve imkan tanıdı diye düşünüyorum. Şu an yani teknik olarak 0.93 destek, 0.1'de direnç seviyesi. 0.1'in üzerinde kapatmalar yaparsa diğer hedef alanı SLP'nin şu şekilde 0.15 bandı olacaktır arkadaşlar. Bilginiz olsun. CHR coin, yani şu coin alalım da düşsün mü artık yani? Abi bu ne, her gün yükseliyor yani. Her gün bakıyorum en çok yükselenler arasında CHR var. Yani 0.84 üzeri kalıcı olursa şurada bir hedefimiz vardı. Yani bunu sabah şey dedim. Sabahki videoda bunu dedim ha, hatırlıyorum. Dedim şimdiden hedefi konuşmayın. Sonra herkes CHR alır dedim. Sonra saat baksana yani 8'den beri yükseliyor yani CHR. Yani 0.84 üzerinde kalıcı olursa 1 dolarları görebilir. NFC bugün bir pump yaptı. 1 dolara kadar geldi ama çok kalıcı olamadı ya.
Alice şu an hedefi 15.69. Orayı da kırarsa 17 dolarlar Alice Coin'de hedef haline gelecek arkadaşlar. Onun dışında şöyle baktığımda şuradan bakalım. Canlı yayında evet. Portuba kanka hiç duymadım. Yani şimdi baksam da bir şey söyleyeceğim. Doğru olmayacak. Ya duymadığım coin hakkında bir şey demeyeyim. Çünkü bilgim yok. Eyvallah Bekir. Teşekkür ederim. XRP'ye bakalım ya. XRP, CZ zaten her gün inceliyoruz. Evet. Ya buraya yazacağım ama neyse o yani yazalım ya. Hadi. İzleyen adama kolaylık olsun. Çünkü beni de uğraştırıyor yani. Hani bu XRP. XRP güncel destek alanı 1.15. Direnci ise 1.23. 1.23'ün üzerinde kalıcı olmayı başarırsa 1.30 XRP'de hedef haline gelecektir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet ya şu Shiba çok fazla soruluyor. Shiba'ya bir daha bakayım. Hani en son yaptığım videodan bu yana tabi değişiklik gösterdi Shiba'da. <laughs> Aynen, nasıl olsa kayboluyor. Geçen yazdık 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 kayboluverdi. Yani Shiba şu an yani gerçekten 0.5 bu kadar sağlam direnç olarak destek olarak çalışmadı Shiba'da. Ama 0 şey bandı 0.5 bandı şu an Shiba'da çok iyi direnç olarak çalışıyor yani. Ama bu kadar güzel destek olarak çalışmadı vallahi billahi. Baksana şuna. Yani şu an desteği 0.44, yani buradaki destekten bir tepki aldı 0.44 desteğinden şöyle baktığımızda. Yayın sıktı. Vallahi yayın beni de sıkıyor ya böyle. Ne abi bu? Yani kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz? Arıyorum diyor yani yok internetiniz çok güzel. Ulan güzelse niye gidiyor bu yani? Evet, geliyor mu ses? Şu an geliyor olması lazım. Canlı yayın gitti. Hiç ses gelmiyor. Adamlar hala şey diyor. Hocam şu coin bu coin. <laughs> Ya yemin ediyorum. Vallahi tuhaf ya. Ses gelmiyor. Yazmıyorum ya. Aa, yazdım duruyor mu burada? Çoğu gene gitmişler. Aman yazmıyorum abi. Nerede kalmıştık? EOS'a bakacaktık.
Ya şu ara beni var ya en çok sıkan sorulardan bir tanesi de şu. Hocam kısa vadeli bir coin söyler misin hocam? Hocam bugün alayım yarın satayım hocam. Kredim var. Ya kardeşim kısa vadeli coin diye böyle bir şey olamaz ya. EOS coin. EOS'un şöyle baktığımızda direnci ortalama 5 4.91 5 dolar direnç alanı. Desteğimiz ise şöyle bakalım EOS'a. 4.1 alanı EOS coin'e destek. Evet, Shiba'yı incelerken gitti değil mi? Yani EOS da bu alanda şey yapıyor. Yani Shiba ile ilgili çok farklı bir şey yok. 0.5 direnç, 0.44 şu an destek. Bu kadar. 0.5 direnç, 0.44 destek. Bu kadar. Onun dışında ne sorulmuş? Serum, SRM bakalım. Gördüğünüz üzere buraya yazdım. Buraya yazanlardan bakıyorum. Arkadaşlar bilginiz olsun. Yani şu an hatta buranın yorumunu da kapatayım ki spam yapılıp durmasın. Evet. Serum yani 7.8 desteğinden milimetrik bir tepki almış. Serum 7.8'de bir desteği var. Hedefi 9.4 demiştim. Bugün 8.9'a kadar yükseldi. Bakalım Serum'da beklentilerimiz gelecek mi? Ben geleceğini düşünüyorum şahsen. Solana şuradaki destek alanını ortalama 233 dolardaki desteğini milimetrik test etti. Ve Solana gene aynı, yani yatay gidiyor. Yani yatay gidiyor, yükseliyor. Solana'nın olayı bu. Yatay. Yani şu saatlik grafikteki şu olayları görüyor musunuz? Hep aynı senaryo, hep aynı senaryo, hep aynı senaryo. Yani Solana bıkmadı bundan. Evet, SXP demiş. SXP'ye bakalım. Ya SXP de piyasadaki yükselişten nasibini alamayan coinlerden bir tanesi bence. Cardano da öyle mesela. SXP'nin şu an düşen trendi kırdı. Teknik olarak SXP'nin şu an yükseliş yaşaması lazım yani. İlk destek alanı 2.3 bandı. Bizim de sepetimizde duruyor SXP. 2.62 hedef, oranı da üzerine kırarsa 2.9 diğer hedef arkadaşlar. SXP coin'in bilginiz olsun. Bu seviyeleri SXP'de takip edebilirsiniz.
SYS diye bir şey duymadım. BTT coin'i Türk coin'lerimizden bir tanesi. Bakalım. Evet. BTT de yatay bantta ilerliyor. Şu an hatta şuradaki destek alanı güncelleyebiliriz. BTT'nin de güncel destek alanı 0.38 bandı. 0.38 üzerinde durduğu sürece tekrardan 0.42 hedef. Oranın da altına kırarsa 0.33 bandı diğer destek alanımız eski BTT'de. Evet, uzar gidersen ne istiyorsan. Evet, Dodo'ya bakalım.